Bir daha o kadar sıcakta inme aşağı.
Aşağısı hiç sıcak değil.
Şapkanı tak, suyunu da yanına unutma.
Ya ne? Suyumu susuz kaldım. Ta burada dipte oturduk şeyde, taşta.
Yani. Hı.
O kadar güzeldi ki ben susuz kaldım orada. Susam.
Yani. Kalmayacaksın.
Halbuki Gülen'e söylesem ne bileyim ben.
Anne bu kutuyu niye atmıyorsun? Koyayım oraya da atsın.
Tamam koyarım ben.
Ha. Yani. Hiç. Ondan bir böyle sarsılmışsın.
Hiç tartılmadım.
Sarsılmışsın.
Ha, sarsıldım. Zor çıktım.
Anlıyorum, suratından anladım.
Otelin şeyde oturdum.
Bir fenalık var diyorum bunda.
Bir fenalık geldi.
Bak.
Orada oturdum ve 10 dakika
Şimdi geldi kendine. Bak bak. Bak meraklı Melahat. Oradan bakıyor musun sen kızım?
bakıyor.
Ha? Güzel kızım. Bakıyor mu benim güzel kızım? Ay çok tatlıyımdır ben ya. Çok tatlıyımdır ben. Çok tatlıyımdır. Ay güzel kızım benim be. Maşallah sana. İyi anne.
Kuzu
Yemeklerimi aldım.
aldı. Karpuzunu aldı.
Bugün günlerden pazar. Dizin var mı?
Bir şeyler var bulur.
Ama sana. İyi anne.
Kuzu
Yemeklerimi aldım.
aldı. Karpuzunu aldı.
Bugün günlerden pazar. Dizin var mı?
Bir şeyler var bulur.
Ama öyle bir dizi yok artık. Yeni başlayanlardan
Bir tane güzel var.
adı ne?
Gül yolu mu ne?
Ha.